İyi akşamlar değerli futbol severler. Tam Spor Futbol programına hoş geldiniz. Bizi izlediğiniz için önce sizlere teşekkür ederiz. Eğer beğen tuşuna basar abone olursanız teşekkürlerimizi bir kez daha yenileriz. Değerli spor severler, bu hafta oynanan maçlardan sonra ligde ikinci yarının ikinci haftası tamamlandı ve Galatasaray elli dört puanla liderliğini devam ettirdi. İkinci sırada ise Fenerbahçe kırk sekiz puanla onu takip ediyor. Bugün oynanan iki karşılaşma vardı. Beşiktaş Antalya deplasmanında bir bir berabere kaldı ve Fenerbahçe'de Göztepe karşısında üç iki kazandı. Lider Galatasaray bu hafta oynadığı karşılaşmada Konyaspor karşısında bir sıfır galip geldi ama gerçekten Galatasaray'da da bir form düşüklüğü ve Galatasaray'da bir durgunluk da göze çarpmıyor değil. Başta kaleci Muslera'nın bundan önce oynanan son maçtaki e, hatalı e, yediği gollerden sonra tribünlerden gelen e, protestolar ve e, Muslera'nın tutumu ne olacak e, denilirken yönetimle konuştuktan sonra Muslera yine Konyaspor karşısında kaleyi korudu ve tekrar döndü ama büyük bir ihtimalle sezon sonunda Galatasaray'la Muslera'nın yolları ayrılabilir e, diye değerlendirmek e, çok kehanet olmasa gerek. Evet, Galatasaray liderliğini devam ettiriyor elli dört puanla ve Fenerbahçe'de kırk sekiz puanla onu takip ediyor. Ama Galatasaray'da işte Avrupa maçları ve maç trafiği nedeniyle bir form düşüklüğü olduğunda e, gerçek. Bu Konyaspor maçıyla ilgili e, Levent, e, sen neler söyleyeceksin e, Galatasaray hakkında?
Şimdi e, önce şunu söyleyeyim. Türkiye Süper Ligi'nde bir takım var ki yirmi haftadır çıktığı tüm maçları kaybediyor. Bir beraberlik bile almadı. Hakemlikte şöyle bir şey vardır. Sahada her zaman üç takım vardır derler hakemler. A takımı, B takımı ve hakem takımı. Biz de kazanmak isteriz der hakemler. Hakem camiası böyle düşünür. Hatasız bir maçı ortaya çıkarmak, hatasız bir doksan dakika sürdürmek hakem takımının maçı kazanması anlamına gelir. Ama ne yazık ki yirmi haftadır hakem takımı bir tek maç bile kazanamadı. Şimdi bu haftaki maçlara bakıyorsunuz. Galatasaray Konya deplasmanında, Beşiktaş Antalya ile karşılaşıyor Antalya deplasmanında ve Fenerbahçe kendi evinde Göztepe ile. Şimdi siz bu üç büyüklerin karşısındaki üç takımın antrenörlerinden biri olsanız ve eğer kalp krizi geçirmediyseniz uğradığınız haksızlıklar, çalınan, aleyhinize çalınan yanlış düdükler yüzünden, kasıtlı düdükler yüzünden kalp krizi geçirmediyseniz siz sonsuza kadar yaşarsınız.
Evet.
Burada ölmeyen başka yerde ölmez.
Ya Galatasaray, Galatasaray maçı İstanbul'da oynadı.
Böyle acayip bir durum var.
Hemen onu belirtelim, düzeltelim.
Evet. Galatasaray İstanbul'da oynadı. Şimdi Galatasaray maçında Galatasaray çok gol yediği için eleştiriliyordu ve sahaya Okan Buruk öyle bir on bir çıkardı ki adeta beşli savunma yaptı. Kaan'ı Torreira'nın yanına monte ederek orta alana, Kaan biliyorsunuz e, savunma ağırlıklı bir oyuncu. Adeta dörtlü savunmayı Kaan'la beşleme, beşleyecek kadar ürktü. Çünkü bunun en son e, sıkıntısını Avrupa Kupası'nda Dinamo Kiev karşısında yaşamıştı. üç birden üç üçe gelen, beraberliğe gelen bir maçla çok gol yiyor Galatasaray tezi de doğrulanmış oldu. Bu korku Okan Buruk'u böyle bir bence yanlışa itti. Şimdi Dinamo Kiev maçında hafta içinde Galatasaray bu sezonki en kötü futbolunu oynadı. Tanınmayacak kadar kötüydü. üç bir öne geçtiği maçı Galatasaray gibi bir takım ligdeki geçmiş on dokuz haftaya baktığınızda verir mi? Puan kaybeder miydi ligde olsa? Kaybetmezdi. Ama öyle bir futbol oynadı ki sahada Dinamo Kiev karşısında etkili olmaktan son derece uzaktı. Şimdi bu kadar e, eleştirilen e, Galatasaray'da Okan Buruk sahaya bence Kaan'ı sürmekle, ki Kaan'ı sürdüğünüz zaman siz e, çok önemli bir silahınızı e, yok etmiş oluyorsunuz. Sara gibi çok önemli bir adamın formasını Kaan'a vermek demek, savunmayı beşlemek demek ama Sara'nın etkisinin hücumdaki katkısının da ortadan kalkması demek. Şimdi Okan Buruk Sara'yı yedekte bıraktı. on dokuz hafta etinden, sütünden, yününden, tüyünden yararlandığı bu Sara'yı yedekte bıraktı deseler kimse inanmaz. Çünkü Sara Galatasaray'ın efendim
Ama sakatlığı vardı. Sakatlığı vardı Sara'nın.
sakatlığı varsa sonradan oyuna niye girdi? Şimdi bir oyuncu bir oyuncu bench'teyse bile sakatlığı yok demektir.
Son bölümde son sakatlığı.
Sakat oyuncu ilk, ilk maç kadrosuna alınmaz. Ee, Sara e, Okan Buruk'un bir tercihi olarak savunmayı daha kalabalık tutmak adına bench'te tutulan e, bir oyuncuydu ve nitekim son on dakikada oyuna girdi. Demek ki sakat falan değilmiş. Şimdi Sara'sız bir Galatasaray'ı sahaya sürecek kadar gol yemekten korkan bir Galatasaray var. Halbuki korkmasına gerek yoktu. Çünkü Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Komitesi ve maçın hakemi Halil Umut Meler maçın çok başında henüz on sekizinci dakikada alüminyum folyoya sardıkları bir penaltıyı ile bir sıfırlık skoru Galatasaray'ın kucağına bıraktılar ve dediler ki al bunu, bizim sana yapacağımız bu kadar. Bundan sonrasına karışmayız. Şimdi o penaltıya penaltı ben demem.
Orada Osimhen rakip ceza alanında Konyaspor savunma oyuncusuyla ikili mücadeleye giriyor. Osimhen önce rakibinin omuzundan tutarak rakibini çekiyor. Çekmese zaten rakip önde. Çektiği için eşitliyor hizayı. İkisi aynı anda topa ayak sallıyor. Osimhen'in ayağı yukarıda, rakibin ayağı Osimhen'e vuruyor. Evet vuruyor. Ama önceki çekmeyi es geçersen o penaltıyı o zaman verirsin. Önceki çekmeyi es geçmezsen Konyaspor lehine bir faul çalman gerekir. Kısacası Galatasaray maçlarında çok sık yaşadığımız bu sezon bu tartışmalı ve şaibeli penaltı kararları ne yazık ki Konya'da da, Konyaspor karşılaşmasında da ortaya çıktı. Zaten Galatasaray oyunun genelinde çok etkili olmaktan uzaktı. E, Konyaspor gücü belli bir takım ve e, hakem hediyesi bir penaltıyla kazanılan üç puan e, Galatasaray'ı bir hafta daha kurtardı. Şaşırdığım bir şey var. Bu hakemler Galatasaray lehine verdikleri bu penaltılardan neden hicap duymuyorlar? Bu kadar eleştiriliyorlar. Bu kadar artık insanlar üstüne basa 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 Galatasaray hakemlerin ko- ko- koruması altında, kanatları altında yürüyor. Dedikoduları ve söylentilerinin ayyuka çıktığı birlikte neden bir hicap duymaz ya bir insan? Yani bir utanmaz mı ya?
Ya,
Bir hakem olarak utanırım ben olsam.
yalnız şunu söylemek, hayır şunu söylemek lazım yalnız. Yalnız Galatasaray lehine verilmiyor bu penaltılar. Ee, büyük takımların lehine e, veriliyor yalnız.
Lehine kararlar veriliyor fakat penaltılar Galatasaray lehine.
Penaltıları veriliyor. Evet.
Hepsinin lehine. Biraz önce söyledim.
Hepsinin lehine, evet. Onu vurgulalım.
Üç takımın teknik direktörü olsanız kalpten ölürsünüz diye söyledim sözümün başında.
Evet.
Ama Galatasaray lehine yapılan hatalar skoru etkileyen, sonucu etkileyen hatalar. Yani hakem derneklerinde kapının başında bir yazı vardır. Yüzde kırk hata affa dahil, affa layıktır ama sonuca tesir eden tek bir hata affa layık değildir yazar orada. O onların her canlı bir gün ölümü tadacaktır gibi nasıl yazıyor şeyde e, mezarlıklarda, hakem e, derneklerinde de bu yazar.
Evet. Evet.
Yüzde kırk hata affa layıktır ama sonuca tesir eden bir tek hata affa layık değildir. E şimdi affa layık olmayan yüzlerce hata var her hafta. Bu hakem camiasıyla biz bir yere varamayız.
Evet, büyük takım, büyük takımlar lehine maalesef yapılıyor yani.
Evet, maalesef biraz söyledim zaten. Beşiktaş lehine de aynı durum vardı bu hafta.
Fener, Trabzon lehine de, Anadolu takımları lehine yok.
Fenerbahçe lehine de aynı durum vardı. Ama şimdi evet, Anadolu takımlarına orta sahada faul lehlerine faul e, düdüğü çalınır. E, ama e, rakip e, kaleye yakın bölgelerde faulleri bile görülmez. Görülmüyor. Bu nedense böyle. Ve bu e, yani futbolumuzu çirkinleştiriyor. Kalitesini düşürüyor. Buraya gelip yabancılar, oyuncular buradan gittikleri zaman e, söylüyorlar. Diyorlar ki yani hakemlerin üstünde bir Galatasaray forması yoktu dedi ya Galatasaray'dan giden adam.
Evet.
Hakim Ziyech dedi ki ben Türkiye'de dedi hakemlerin sırtında bir tek Galatasaray forması yoktu dedi. Ben öyle bir takımda oynadım dedi. E şimdi bütün dünyaya bunu söyletmek, ben anlamıyorum yani bu Merkez Hakem Komitesi.
O, o da doğru bir ifade değil. O seyircinin de söylemesi de e, doğru değil. Şimdi zaten o Göztepe, Fenerbahçe, Fenerbahçe Göztepe maçından sonra Acun Ilıcalı'nın bir açıklaması oldu.
Ama söyledi bunu. Avrupa basınında bu, bu demeç yer aldı.
Artık biz maçın hakeminin de yabancı olmasını istiyoruz dedi ve Galatasaray'da bunu itiraz etmeyeceğini düşünüyorum ve onlar da istiyor diye bir ifade kullandı.
Evet.
Yani şimdi bundan sonra kalan haftalarda heyecan biraz daha artacak. Kararlar biraz daha tartışılacak. Eğer e, yabancı hakem gelmezse maçın hakemi olarak var geldi. Biraz tavsada olay ama yine de e, işte bu hafta oynanan maçlardan sonra hakemlerin verdiği veya vermediği kararlar yine e, tartışıldı. Şimdi ikinci sıradaki Fenerbahçe Göztepe karşısında ilk yarıyı bir sıfır geride bıraktı ve ilk yarıda Göztepe mükemmel bir oyun oynadı. Daha maçın başlarında puanla bir sıfır öne geçtikten sonra ilk yarıda sahada olmayan Fenerbahçe ikinci yarıda yapılan iki değişiklik, Maxim ve Kosic'i oyuna aldı.
Evet.
Cezalı olan teknik direktör o tribündeydi çünkü onun iletişimiyle. E, Tadic ve Yusuf'u oyundan aldı. İkinci yarıda belirli bir bölümde tempo yapan ve golleri vuran, biraz da Göztepe'nin savunmasını yaptığı hatalardan yararlanan Fenerbahçe önce maçı beraberliğe getirdi. iki bir öne geçti. Sonra aradaki fark ikiye çıktı ama Göztepe gene durmadı. Maçın sonlarına doğru ikinci golü buldu. Ee, ve güzel bir heyecanlı bir maç oldu. Ve Fenerbahçe'de bu maçta üç puanla ayrıldı. Bu da demek oluyor ki e, yine bu sene iki takım arasında bu şampiyonluk mücadelesi devam edecek ve sona kadar sürecek. Fenerbahçe Göztepe maçı ile ilgili ne söyleyeceksin Levent?
Şimdi e, iki ayrı devrede iki ayrı Fenerbahçe e, ve e, ligin bu yıl bence en popüler, en flash e, takımı Göztepe'nin e, zorlu geçeceği başından belli bir mücadelesi vardı. Fenerbahçe yanlış bir kadro, yine Mourinho'nun hatası, yanlış bir kadro ve yanlış bir dizaynla, yanlış bir oyun anlayışıyla sahaya çıktı. Üstelik e, Mourinho'nun cezalı olduğu dönemde Salvatore Foti yardımcısı takımın başındaydı, saha kenarındaydı. E, ve maç öncesi yaptığı açıklamada da e, Göztepe'nin çok e, dişli bir takım olduğunu ve çok iyi analiz ettiklerini, ona göre önlem aldıklarını söyledi ama sahaya öyle bir on bir çıkardı ki yani bu on birin e, Göztepe'yi e, Röntgen, Röntgen'in çekmiş bir teknik kadronun bu on birle sahaya çıkmaması gerektiğini daha ilk başta görüyorsunuz. Şimdi Szymański'yi orta alanın sol kanadında değerlendirmek hataların en büyüğü. Szymański gelip üçlü savunmada sol bek görevi yapabilecek nitelikte bir oyuncu mu? Yani bunu mu bekliyordu Mourinho Szymański'den? Hadi Oğuz'u aldı sağ tarafa, orta alanın sağına, o gider gelir belki. Çünkü sol kanatta başladığı sezonda ya da ilk oynadığı dönemde sol kanatta oynayan Oğuz yüksek bir performans sergilemesine rağmen Oğuz'u aldı.
Yani,
Sağ kanatta sağ bek ağırlıklı, savunma ağırlıklı bir oyuncu yaratmaya çalıştı Mourinho. Bu bir hataydı. Nitekim ilk yarıda aşağı yukarı yüzde altmış dokuza yakın, yüzde yetmişe yakın topla oynama üstünlüğünü elinde bulunduran Fenerbahçe devreyi bir sıfır mağlup kapattı. Neden? Çünkü topla oynayan savunmadaki üç kişiydi. Her zaman söylüyorum, Çağlar, Djiku ve Yusuf al gülüm ver gülüm sağdan sola, soldan sağa, ortadan sola, sol, ortadan sağa derken top, evet topla çok oynuyorlar ama e, bir işe yaramıyor. Yani bal yapmayan arı. Sen o yüzde altmış dokuz topla oynama yüzdesine bakmayacaksın. Nitekim geride kapatılan ilk yarıdan sonra olması gereken yüzde yüz doğru iki değişiklik yapıldı ve Kostic'le e, Maximin oyuna girdi.
Maksimum.
Kostic'le savunma zaman zaman dörtlendi ki üçlü savunma ve ikili hücumla Fenerbahçe'nin başarılı olamadığını daha önceki haftalarda da burada dile getirdim. Üçlü savunma tek santrforu anlarım. Ama üçlü savunma çift santrforu anlamam. Fenerbahçe bu yapıya uygun bir kadroya sahip değil. Maximin ve e, Kostic'in oyuna girmesiyle <coughs> savunma zaman zaman dörtlendi ve hücum hattında da sol kanat. Çünkü e, orada Szymański ne sol bek ne sol açık olabiliyor. İkisini de yapamıyor.
Evet.
Çünkü adama o kadar çok görev yüklüyorsun ki or- orta saha oyuncusu olarak bunların ikisini de tam anlamıyla yapamıyor. <coughs> Bunların ikisini ayrı ayrı yapabilecek iki oyuncu girdi. Bu iki oyuncunun girmesiyle Fenerbahçe'nin çehresi değişti. İlk yarıda tel tel dökülen Fenerbahçe ikinci yarının on dakikasında dokuz dakikasında üç gol sığdırdı ve üç bir öne geçti.
Evet.
Şimdi burada bir teknik adam hatasından söz etmeyelim mi biz yani?
Yüzde yüz.
Mourinho'nun Mourinho'nun rakibi izlemediğini, izlese de rakibi çözemediğini, çözse de ona göre takım kurmayı beceremediğini, ona göre takım kurmayı becerse de ona göre oyun anlayışını sahaya getiremediğini söylemeyelim. Yani Mourinho, Mourinho ilah mı?
Evet.
Biz bunları söylemeyecek miyiz? E, yani Mourinho bu işi benden iyi bilmiyor mesela. Murat Ünlü senden iyi bilmiyor mesela. Çünkü bilmediğini on dokuz haftadır biz söylüyoruz. on dokuz haftadır herkes görüyor ki Fenerbahçe sıkıntılı bir takım. Isıran, agresif, e, galibiyeti, golü arzulayan bir oyun oynamıyor. Ama oynadı. Göztepe karşısında maçın ikinci yarısında topu hiç Fenerbahçe savunma bloğunun arasında gördünüz mü? Hiç durmadı.
Evet.
Hiç durmadı. Ama on dokuz buçuk hafta savunma bloğunun arasında gitgellerle topla en çok oynayan takım Fenerbahçe. Yesinler böyle topla oynamayı.
Ligin hafta e, maçın ikinci yarısında gerçekten Fenerbahçe taraftarının arzu ettiği, e, beklediği, özlediği bir Fenerbahçe vardı.
Evet.
Üç, üçüncü bölgeye çabuk geçen, üçüncü bölgede etkili adamlarla ki çift santrfor var, bunlara Maximin katıldı. E, sağ kanattan savunmada top çok oyalanmadığı için Oğuz ileriye daha fazla destek verebildi. Bütün bunlar olduğu zaman Oğuz'un şahane bir golü e, ve En-Nesyri'nin iki tane En-Nesyri marka golüyle Fenerbahçe skoru üç bire getirdi. Göztepe'yi çok takdir ettim bu maçta. Göztepe gerçekten Fenerbahçe'ye iyi analiz etmiş, iyi hazırlanmış ve gelmiş. Zaten bu e, ligde duran toplardan en fazla gol atan takım Göztepe.
Evet.
Nitekim ikinci golü de duran toptan attı. Yani e şimdi Fenerbahçe bunu analiz etmiş de bunu, bunun farkına varamamış mı?
Üçüncü, üçüncü golü de atıyordu. Üçüncü golü de atıyordu. Ahmet Yıldız'ın şutu.
Atabilirdi, atabilirdi.
Evet.
Maç dört birde olabilirdi, üç üçte bitebilirdi. Yani
Eyton'un sırtı kaleye dönük bir röveşatası var. Sonunda e, kaleci İrfan Can çıkardı.
evet, zorlukla çeldi.
Sonra evet.
Evet, zorlukla çeldi İrfan Can. Ee, yani üç üçte bitebilirdi maç. dört birde bitebilirdi. Ee, ama Göztepe üç iki kaybettiği, puansız kaldığı bir Fenerbahçe deplasmanında ayakta alkışlanarak İzmir'e gönderildi İstanbul'dan.
Sondaki tezahüratlar da çok hoş olmadı ama e, Fenerbahçe taraftarının e, gösterdiği.
Göztepe yani o re, re, renklerin renklerin e, tezahüratını çok fazla e, önemsemiyorum ben. Yani önemli olan tabii ilk maçta Göztepe e, Fenerbahçe maçında olaylar yaşandı.
Evet, evet.
E, Ali Koç'a yönelik olaylar oldu. E, bütün bunlar Fenerbahçe taraftarını bu maça karşı biraz biledi ama e, onların çok önemi yok. Yani o şeyler söylenir. Ama ben Göztepe'yi e, bir spor adamı gözüyle izlediğim zaman Fenerbahçe karşısında kişilikli, diri, şahsiyetli, kazanmayı arzu eden bir futbolunu gördüm. Oyununu takdir ettim. Aldığı sonucu çok önemsemiyorum. E, ama Göztepe <coughs> Fenerbahçe karşısında aslında puanı hak eden bir oyun oynadı. Bunu söyleyebilirim.
Evet, yani bu iki takım arasında şampiyonluk mücadelesi son haftaya kadar devam edecek. Şimdi Beşiktaş'a dönecek olursak, Solskjaer'in gelmesinden sonra Beşiktaş'ta Avrupa Kupası'nda elde ettiği e, dört birlik bir galibiyet Bilbao karşısında e, ve Antalyaspor'la oynadığı e, mücadele deplasmanda bir sıfır öne geçmesine rağmen e, bir birlik sonuçta e, deplasmandan bir puanla dönmesi.
Öyle görünüyor.
Hani e, Avrupa Kupa maçında Beşiktaş geriye dönüyor dediğimiz anda son lig maçında pek Beşiktaş'ta fazla bir şeyin değişmediği ortaya çıktı. Onunla da ilgili birkaç kelime etmek lazım herhalde Beşiktaş Antalya.
Evet. Şimdi e, Beşiktaş sezon başından beri E, tatmin eden bir futbol ortaya koymuyor. Bunun sonucunda da e, tatmin eden puanları toplayamadı zaten. Ama hafta içinde Atletik Bilbao karşısında bir Beşiktaş izledim ki ağzım açık kaldı.
Evet, mükemmel.
Yani dedim ki bu Solskjaer'in e, saha kenarında olması futbolcuları olumlu etkilemiş. Çünkü futbolda şöyle bir şey vardır. Takımdaki oyuncular başlarındaki teknik adama önce saygı duymak, sonra sevgi duymak isterler. Eğer bunun ikisini bir besleyebilirlerse teknik adamlarına karşı motivasyonları artar. Güçlerine güç katılır. Şimdi Solskjaer'i izlediğim zaman, gördüğüm zaman saha kenarında dedim ki Beşiktaş yeni teknik adamlarını sevmiş, ona saygı duyuyor, ona inanmış ve böyle bir futbol ortaya koydu. Atletik Bilbao karşısındaki Beşiktaş Türkiye'nin gururu bir futbol oynadı.
Mükemmel oynadı.
Bayıldım. Herkes ayakta alkışladı. Ama aynı Beşiktaş Antalya deplasmanında birdenbire ortadan yok oldu.
Lige döndüğümüz zaman
Yani demek ki bu Solskjaer'in e, bir katkısı ve etkisi değilmiş. Beşiktaş yine bildiğimiz e, çehreye büründü. Maç başladı. İlk on dakikada ben kendi kendime dedim ki klasik bir sıfır sıfır beraberlik maçı. E, bu maçta böyle gider. Bir ortada bir maç. Çünkü Antalyaspor'u da e, motive eden etkenler vardı. Emre Belözoğlu'yla ilk maçlarına çıktılar onlar da. E, bu Emre Belözoğlu önemli bir isimdir. Önemli bir markadır. En azından futbolcular açısından bu böyledir. Emre Belözoğlu'nun e, öğrencisi ya da onun kontrolünde, onun yönetimindeki bir takımda oynamak futbolcuları biraz daha ileri taşıyabilir. Hal böyleyken ortada ne yazık ki galibiyeti hak eden bir takım yoktu. Ne Antalya ne Beşiktaş. Beşiktaş bir sıfır öne geçti e, Rafa Silva'nın kafa golüyle. E, Antalyaspor'da Erdal'la bulduğu bir golle e, puanları paylaştılar.
güzel.
Ortada şaşılacak bir durum yok. Beşiktaş görünen o ki e, şeyde Atletik Bilbao karşısında e, Murat Ünlü size de verdiği izlenimi ne yazık ki lige taşıyacak gibi görünmüyor. İlerleyen haftalarda da Beşiktaş bu kadar. Hedefi olmayanın e, gücü de olmuyor herhalde. E, böyle gidecek.
Evet, şimdi biz e, hafta arasında e, Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın Avrupa Kupalarında oynayacağı maçlar var. Biz o maçlarda, çünkü çok kritik maçlar oynayacaklar. Çünkü e, hem Beşiktaş hem Fenerbahçe hemen peş peşe geliyorlar. Kazanmaları lazım.
Evet.
Galatasaray'ın da sekize girmesi için mutlak kazanması lazım. Biz hafta arasında oynanacak bu Avrupa Kupa maçlarında hem Galatasaray'a hem Fenerbahçe'ye hem Beşiktaş'a başarılar dileyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Levent Donduran sana da teşekkür ediyorum. Bir teşekkürümüz de gayet tabii bizim genel koordinatörümüz, prodüktörümüz genç Kaan Efe Çoban'a, ona da teşekkür ederim. Önümüzdeki programlarda yine değerli izleyenlerimize Tam Spor Futbol programını izlemelerini tavsiye ederim. İyi akşamlar, mutlu yarınlar. Hoşça kalın efendim.